Portakal.
Kızıl Aslan telefon hattındaymış.
Portakal. Kudurdun portakal sen yine. Kudurdun portakal sen yine. Ha?
Zeynep'im, şu Zeynep'in fotoğrafı.
Kuş peşinde misin?
Sen izliyor musun şu anda?
Ha? Yaramaz. Yaramaz seni.
Ekrana getirdiğimiz şey, gelin oldu Senin kardeşin.
Seni yaramaz seni. Seni yaramaz seni. Seni yaramaz seni. Hiçbir şey bulamazsan kendinle oynarsın. Yaramaz seni. Yaramaz. Yaramaz.
Dur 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 dur.
Yaramaz seni. Yaramaz seni. Yaramaz seni.
Hayır. Şu anda ekranda bir tane fotoğraf var bak Meltem.
Yaramaz portakal seni. Seni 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 portakal seni. Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun bana? Ne bakıyorsun? Uy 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 geliyor. Pusulandı. Pusulandı. Yaramaz. Yaramaz portakal. Yaramaz portakal. Çıldırdı portakal. Çok fenasın. Ay bana da saldırıyor. Ay bu portakaldan nedir çektiğim? Ay bu portakal çok fena. Bildiğiniz gibi değil. Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım ya. Gece gündüz saldırır. Gece gündüz pusuya yatar. Ne yaptığı belli değil. Ne yaptığı belli değil. Allah'ım ya Rabbim. Hiçbir şey bulamazsa kuyruğuyla kavga eder. Portakal. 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 Ne yapıyorsun anneciğim? Heh? Heh? Sarı gözlerin oluyor kapkara. Saldırmaya yakın gözlerin kapkara oluyor. Hemen sırt yapıp bana saldırıyorsun. Sırt yapıp bana saldırıyorsun. Böyle olmaz. Portakal, seninle anlaşmıştık. Isırmak yok, saldırmak yok. Ama sen her an faaliyettesin. Her an faaliyettesin. Gece gündüz hareketlisin. Seninle ne yapacağız ben bilmiyorum. Ben bilmiyorum. Kuru mama yemez. Yaş mama yer. Özellikle de efendime söyleyeyim şey olacak. Etli olacak. Tavuklu da sevmez. Portakal çabuk buraya gel. Çabuk buraya gel anneciğim. Çabuk. Şimdi seni yakalayacağım. Yine pusuya yattın değil mi? Yine pusuya yattın. <laughs> Pusuya yatıp bana saldırmaktan hiç vazgeçmiyorsun. Hep pusudasın, hep pusudasın. Ne olacak seninle sonumuz bilmiyorum. Evi de darmadağın edersin. Nedir bu senden çektiğim? Ha? Yaramaz seni. Yaramaz seni. Portakal. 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 Bak kuşlar geliyor burada portakal. Kuşlar geliyor, koş. Koş anneciğim. Koş. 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 Ay! <laughs> Bana değil portakal. Bana değil anneciğim. Niye böyle yapıyorsun sen? Ne kadar yaramazsın sen. Ay! İmdat! <laughs> <laughs> Beni ısıracağına bunu ısıracaksın portakalcığım. Ay, imdat. Bunu, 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 bunu. Evet portakalcığım. Evet portakal, portakal. Portakal oğlum. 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 Cılkını çıkardın artık bunun. Bu fok balığı hayatında yaşamadığı şokları yaşadı. Sayende. Sayende mahvediyorsun onu. Mahvediyorsun. Ay!